Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Hisar Mahallesi merkezi lokasyondayız. En yakın denize yaklaşık 2 kilometre, Altınkum sahile yaklaşık 3,5 kilometre mesafede. Hisar Mahallesi merkezi lokasyonda villalar bölgesinde sizlere güzel bir villa tanıtımı yapmaya geldik. Daha önce de biz sizlere bu projenin tanıtımı yapmıştık. 360 metrekare arsa içerisinde iki tane villa inşa edilmişti. Bir tanesi satıldı. Bizim tanıttığımız yer satıldı. Şu an ikinci yeri tanıtmaya geldik. Yani projenin son villasını sizlere tanıtmaya geldik. 360 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş olan villalarımız da şöyle ki girişte otoparkı mevcut. Müstakil bir havuzu, geniş güzel bir bahçe kullanımı mevcut. 4+1 açık mutfak, 3 ayrı WC banyolu. 2 kattan oluşan villamızda zemin katta salon artı mutfak WC'miz var. Yatak odamız mevcut. Birinci katta da 3 tane geniş büyük yatak odamız, 2 tane WC banyomuz var. 4 tane yatak odası mevcut. Gerçekten her biri de birbirinden büyük değerli dostlar. Dediğim gibi 360 metrekare arsa payına sahip olduğu için brüt olarak 170 metrekare, net olarak 155 metrekare kullanım alanımız var değerli dostlar. Salon geniş, odalar geniş, mutfak gayet kullanışlı. Yani izlemenizi tavsiye ederim. İskan alınmış, kat mülkiyetine geçişi sağlamış, oturuma sorun teşkil edecek hiçbir evrak eksiğimiz yok. Güncel fiyat 11,5 milyon TL değerli dostlar. 11,5 milyon TL'ye sizlere güzel bir villa tanıtım yapmaya geldik. Sizler için havuzun başından başladık. Bakın şöyle bir otopark alanımız var. Bahçe kullanımı var. Burada havuzumuz var. Hatta Ferdi bir dışarıdan göstersen zahmet. Sürgülü bir otopark kapısı tercih edilmiş. Bakın gayet büyük bir otopark kapısı. Burada rampasına kadar düzenlenmiş. Ön tarafından geniş bir yol geçiyor. Dış cephe görüntümüz bu şekilde. Otopark kapısının içerisinde bir de yaya girişimiz mevcut. Ahşap, demir ferforje bir otopark kapısı tercih edilmiş. Şimdi girdiğimiz gibi büyük bir aracın sığabileceği bir otopark alanımız var. Aynı zamanda bu tarafta genişçe büyük bir havuzumuz var. Makine daireleri bu tarafa gelmiş. Bakın bu tarafa gelmiş. Kobrası aktif çalışıyor. Her şeyle hazır. Güzel bir şekilde dekore edilmiş. Evin içerisinde ısı pompası tesisatı kurulmuş, makine dairesi buraya gelmiş. Dilerseniz ısı pompa makinenizi buraya kurabilirsiniz. Bahçe duvarının üstünde gayet güzel bir metal korkuluk çalışması yapılmış. Bakın böyle havuz falan dolu olması iyi. Niye diyeceksiniz? Çünkü siz gelip doğduğunuz zaman kaçak olur, makinede sıkıntı olur vesaire falan. Bunları biz şimdiden görüyoruz değerli dostlar. Sizlere bu şekilde tanıtıyoruz. Dış cephe görüntümüz gayet güzel. Dışarıda mantolama çalışması yapılmış. Aynı zamanda geri kalan kısımda ise seramik ve dekoratif sıva tercih edilmiş. Burada bir toprak alanımız var. Sanırsam şu şeftali ağacı, zeytin ağacı, şurada erik ağacı gibi görünüyor.
3 tane ağaç tercih edilmiş bir toprak alanımız var. Bu tarafta da dilerseniz kamelya tarzında kullanabileceğiniz güzel bir alanınız var. Sanırsam komşu bu şekilde kullanıyor. Üstünü de kapatabilirsiniz. Zeminin tamamında seramik kaplanmış. Yandan da görüntümüz bu şekilde. Komşuyla aranızı da gayet izole bir hale getirmişler değerli dostlar. Zaten tamamen ön tarafa bakıyorsunuz. Bakın tamamen ön tarafa bakıyorsunuz. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz ve sinekliğimiz takılmış. Şimdi girdik. Gayet güzel bir holümüz var. Bakın değerli dostlar, emsallerin çoğu var şu an. Hisar Mahallesi'nde emsallerin çoğu var. Çoğu emsal var daha doğrusu. Genelde çelik kapı direkt salona açılıyor. Ama burada müstakil villa tadında geniş güzel bir holümüz var. Holde ise bakın kocaman bir vestiyer ve ayakkabılığımız mevcut. Dört gözden oluşuyor değerli dostlar. Ters tavanımız, gergi tavan, spotlar falan takılmış. Salon artı mutfak, odamız, ondan sonra WC banyomuz ve sizlere salondan başlayalım. Salon havuzun başına bakıyor hemen değerli dostlar. Mutfak kısmı bu şekilde hazırlanmış. Ondan sonra televizyon alanı buraya hazırlanmış. Bu duvarda farklı bir İtalyan dekor çalışması yapılmış. Daha doğrusu İtalyan kağıt çalışması yapılmış. Şimdi sırasıyla geniş ebatlı bir buzdolabı alanı hayır hazırlanmış. Ve mikrodalga fırın ve mikrodalga alanı hazırlanmış. Tezgah üstünde granit bir mermer. Aynı granitten şu duvarlara da taşınmış. Yani bu tezgahtaki maliyeti ikiye katlamışlar değerli dostlar. Ankastrenin yeri kesilmiş, hazırlanmış. Davlumbazın yeri filtre tercih edilmiş. Evye alanımız bulaşık makinesinin alanı. Country oymalı, gayet güzel, böyle güzel bir dolap çalışması yapılmış. Raflar ise 3 göz değerli dostlar. 3 göz yani irice, daha doğrusu büyük bir ailenin yükünü çok rahat bir şekilde kaldırabilir. Genişçe bir mutfak alanı. Bakın kocaman bir salon artı mutfağımız var. Şu ortaya aslında bir ağda da yapılabilir ya da güzel bir masa takımı gelebilir değerli dostlar. Dilerseniz bu tarafa da şöyle güzel bir oturma grubu gelebilir. Rahat bir şekilde oturma grubu sığar. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz, aynı zamanda sinekliğine kadar her şey takılmış değerli dostlar. Bakın şöyle sizlere göstermeye çalışayım. Dediğim gibi bütün PVC'lerde şu an bu sistem aktif. Panjurlar takılı falan. Gayet güzel kapılar tercih edilmiş bu arada. Lake kapılar tercih edilmiş.
Şimdi zemin katta güzel bir yatak odamız var. Yatak başı bu tarafa tercih edilmiş. Karşıya dilerseniz duvardan duvara bir dolap alanı gelebilir. İsteyen ayrı mutfağı da çevirebilir. Çünkü pis su temiz su çekilmiş değerli dostlar. İsteyen ayrı mutfağı da çevirebilir. Ama bence hiç gerek yok. Çünkü salon artı mutfak gayet güzel. Aşağıda bir yatak odası olması iyidir. Neden diyeceksiniz? Bu hayatın yarını da var değerli dostlar. Yarın yaşlanırız. Üst katlara çıkamayız falan. Bence iyi olur. Şimdi aşağıda da bir WC'miz var. Fiske takımı falan da konmuş. Yani WC banyo olarak da değerlendirebilirsiniz. Hilton lavabosu, gömme rezervuarı hazırlanmış. Basamaklardan mermer tercih edilmiş. Bütün basamaklara ise LED düzenlenmiş değerli dostlar. Şimdi geldik. Üst kattan zaten iki kat dubleks bir villa bu arada. Uzunca bir holümüz var. Merdiven başında gayet güzel bir dekor çalışması. Korkuluk falan bu şekilde düzenlenmiş. 3 tane yatak odamız var. 2 tane WC banyomuz var. Şöyle Ferdi'ye geç. Yalnız gerçekten yatak odaları çok büyük değerli dostlar. Bakın burada yani çoğu dairede salon artı mutfak kadar bir yatak odamız var. Zeminde 60'a 120 seramik tercih edilmiş. Ters tavan, led, spot vesaire falan. Yatak başını isterseniz o duvara, isterseniz bu duvara koyabilirsiniz. Şuraya dolap alanı gelir. 2 metre büyüklüğünde büyük bir dolap gelebilir. Ortak WC banyomuz oda büyüklüğünde değerli dostlar. Hadi bir göstersene zahmet. Ben hiç girmeyeyim. Karşıda duşakabin alanı, onun hemen yanı başında gömme rezervuarı, Hilton lavabo çalışması. Havlu dolabı, ondan sonra yanı başında ise çamaşır makinesi için alan hazırlanmış. Bu odamızda giysi dolabı da tercih edilmiş. Yan odamızda da var. Diğer odada yok ama orada da konulabilir. Yatak başını yine bu tarafa tercih etmişler değerli dostlar. Bakın burada da bir giysi dolabımız var. Sürgülü kapıyla şöyle gayet güzel bir dolap, gömme dolap tarzında hazırlanmış. Yatak başı bu tarafa gelmiş. Yine iki kişilik çok büyük bir yatak takımı rahat bir şekilde sığabilir. Ve içerisinde ebeveyn banyosu mevcut. Gayet bu odaya yeterli bir ebeveyn banyosu. Gördüğünüz üzere fiskesi, gömme rezervuarı, Hilton lavabosu vesaire falan her şey hazırlanmış. Ve geldik bir diğer yatak odamıza. Yine bu odamızda da bakın yüklük büyüklüğünde büyük gömme dolaplar tercih edilmiş. Tavana kadar çıkmış neredeyse, yatak başı karşıya gelir. Ters tavanımız var. Zeminin tamamında aşağıda yukarıda olmak üzere seramik tercih edilmiş. Bir de ön tarafa bakan balkonumuz mevcut.
Şöyle genişçe bir balkona sahip villamız. Bakın dış cephede dediğim gibi dekoratif sıva tercih edilmiş, mantolama çalışması yapılmış. Havuzun genişliğini buradan da bir göster Ferdi Kobramız gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Villamız ön tarafa bakıyor. Yani çok fazla sıcak olduğu için denizi göremiyoruz ama güzel bir deniz görüntüsü de var aslında. Tabii mesafemiz biraz var. En yakın denize şu an yaklaşık 2 kilometre mesafedeyiz. Marketlere vesaire yakın bir konumda Hisar Mahallesi Villalar bölgesindeyiz değerli dostlar. İskanımız alınmış. Hiçbir evrak eksiğimiz yok. Dilerseniz detayları için iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikleri görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.